Merhaba.
Gel gel.
Bunlar ne?
Aldıklarımız işte. Bu Kleopatra seti.
Ne ilginçmiş adı.
Buralarda pek moda. Her gelinlik kız illa bundan istiyorum diye şart koşar. Ben de dedim. Hele sen yarın gör adetlerimizi.
Bunlar ne?
Bu benim gelinliğim.
Peki ya bu?
O da ne bileyim Bedaran'ı aldı. Bir şey olursa diye yedek niyetine herhal.
He. Sana aldım kızım. Sen de giyeceksin. Seni başımızın tacı edeceğiz de ondan.
Peki deneyebilir miyim?
Olmaz. Önceden giyilmez.
Amma da ilginç adetleriniz varmış.
Ya. Aha şu duvarlar şahittir nasıl yaşadığımıza, adetlerimize. Hepsine sahip çıkarız. Bunlardan vazgeçtik mi kendimizden vazgeçtik sayarız.
Adı Sıla'ymış. Bak, öbür küpen de ondan geldi.
Çok yapma ha.
Tamam. Hem çok olmadı baksana. Bugün evleniyor. Sen de yapayım mı?
Yok istemem.
Hadi kızlar, babanız söyleniyor.
Tamam ana. Hadi sen de giyin artık.
Sen de mi gelin oluyorsun?
Ya ben de gelin oluyorum.
Çıksana sen.
Seni babama söyleyeceğim.
Gel lan buraya.
Bak. Çok güzel oldu.
Açmıyor. Kaç kez aradım. Defaatle çaldırdım, açmıyor.
Söyledim ya sevgilim. Düğüne gideceğiz dedi. Bir saat önce aradın. O davul zurna sesleri arasında nasıl duysun da açsın?
Pekala. Sonra ararım.
Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Öpeyim amca.
Ha, nasılsın?
İyiyim amca.
Ha, geç, geç şöyle otur. Daha yeni geldin.
Hey ya amca, daha eve varmadan bir uğrayayım. Bir hatırınızı, bir isteğiniz var mı diye sorayım dedim.
Allah razı olsun. Her şey denk, bir ihtiyacımız yoktur. İstanbul nasıl?
Nasıl olsun amca? Uğraşıyoruz işte. Ee, sen neler yapıyorsun ha? İşler nasıl?
Bildiğin gibi.
Hiç bildiğim gibi değil vallahi. Bir gün haber geliyor, kız kaçırıldı. Ertesi gün haber geliyor, berdel olacak İstanbul'dan gelin geldi. Kazan hiç durmadan kaynıyor. Ya buraları zapt etmek zor oldu, ya da ağa hasta düştü dedim kendi kendime.
Sen merak etme emmoğlu. Kaynayan kazan devrilse de, ecel hasta yatağımızda başımızın ucuna varsa da idare ederiz. Eğri dikiş olmadan düz dikiş olmazmış.
Were deyar yar, deyar yar, deyar yar, deyar yar. Yar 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 yar. Rwez birindarım gelo. Ser xêrê bî birê me. Zava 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 keke mino zava. Ki zava ki pirde lala keke mino zava. Ki zava ki zava. Azad zava hey!
Maşallah kızım, ne kadar güzel olmuşsun böyle. Haydi hazırsan gidelim.
Tamam, hazırım. Ben de örteyim mi?
Kapat kızım, kapat.
Gel Narenim gel. Gel.
Ata mı bineceksin?
Evet, sen de.
Hoş gelmişsin. Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ağam. Buyur ağam.
Bu sefer de ulaşılamıyor.
Hayatım o kadar çok aradın ki şarjı bitmiştir.
Ev telefonları kaç?
Söyledim sana, evde değiller, düğüne gittiler.
Biliyorum Erkan. Belki evde biri vardır değil mi ama? Arayacağım. Nerede şu telefon?
Telefon defterinde Celil diye kayıtlı.
Sıla. Kızım keşke sen de oynasaydın.
Israr etme kız. Nereden bilsin böyle oynamayı? Şehir kızı o.
Bilmiyorsa öğrenir.
Ha kolay sandı.
Aa.
Sıla bu mu?
Herhal abi.
Pek de hevesliymiş gelin olmaya.
Boran Ağa, gelini yalnız mı bırakacaksın?
Bak kan çekti işte. Ne kadar güzel oynuyor.
Erkan cevap vermiyor.
Ne olur sakin ol şekerim. Ne, ne olur bak boşuna kaygılanıyoruz. Biraz bekleyelim. Vakit geç de olsa ararız. Tamam mı?
Tamam tamam. Tamam.
Sıla çok güzel oynadın. Nereden biliyorsun?
İlkokulda folklor oynamıştım.
Neden gelinlik giymedi bu?
Şehir kızı o. Bindallıyı çok istedi, biz de kıramadık.
Buyur baba.
Kızı al içeri git. Nikah memurları içeride. İki de şahit koymuşum yanına.
Boran'a ne zaman imzalayacak?
O iş tamamdır. Bin dereden su getirdim imzayı önceden atması için. Sessizce hallet şu işi. Kasım'a da bir şey belli etme. Bir de devletle başımıza iş alıp uğraşmayalım. Tamam mı?
Tamam baba.
Hadi.
Merak etme baba. Bacım bir bakar mısın?
Bir şey mi oldu?
Yok bir şey. Bir dakika gelir misin?
Azal. Ne oldu?
Yok bir şey. Dilan seni çağırdı bacım. Geç böyle.
Pardon, yanlış oldu. Dilan burada değil.
Yo geç bacım. Nikah için Narin almaya gitti. Gelecek şimdi. Kasım abi. Bacımla iki kelime bir şey konuşacağım. Heyecanlı da kusura bakma.
E, tamam tamam Azat. Rahat olun.
Eyvallah.
Ne oluyor?
Boran'la nikahlanacaksın şimdi.
Ne? Anlamadım.
Boran ağayla nikahlanacaksın şimdi.
Saçmalama, ne nikahlanması? Şaka mı bu?
Sıla otur yerine. Sıla otur yerine.
Bırakır mısın kolumu?
Sıla otur yerine. Bu nikah hemen kıyılacak.
Saçmalık bu, ne nikah?
Başka çaresi yoktur. Bir imza atacaksın o kadar.
Dağ başım burası, zorla mı evlendireceksiniz beni?
Bak bacım. Bu nikaha karşılık benim canım. Daha da önemlisi Narin'in canı. Eğer imzalamazsan kafana şuracıkta sıkarım. İmzalamazsan zaten Narin de ben de ölmüşüz.
Ne diyorsun sen?
Hadi bacım.